Bütün birlikte. Bugün İslam'la birlikte karab oynuyoruz. Evet karab. Ve şimdi karab oynamaya başlayacağız. Evet başlıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ay, babam da var. Şimdi şarbımız Baba. şurada. Baba. Babam. Babam da oynuyor. Evet. Abi. Tamam ilk başta baba. Çek çek. Baba sıkı bağla. Tamam görüyorum. Görüyor musun? Şimdi babama ıı, saygı ya falan söyleyeceğiz. Baba, şey baba, baba bu kaç? 2 tamam. Baba senin dişin. Bakıyor, yukarı bakma. Tamam görmüyorum. <laughs> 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 ben Evet. tane ee, birlikte ee, Arkadaşlar şimdi banda, ben ne oldu? <laughs> ben mi kazandım Evet. Biz görüyor tavandık. Baba Ben En ee, son yavaş döndür. <laughs> tım, tım <döndürme. gülüyor>

İki taraftan geldi. Eda! Eda! Vay! Baba sen hiç dokunmuyorsun. Dokunuyorum ben. Nasıl dokunayım? Eda! <laughs> Kapı. Eda! Sen görün gibi geliyorsun. Hayır, gerçekten görmüyorum. Eda! yaparsan yüzü olur. <laughs> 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 yakalandın, yakalandın. <laughs> tamam sen ebesin. Sen ebesin, küsmek yok. Küsmek yok. Gel çabuk. Gel çabuk. Arkadaşlar şimdi ebe olan kardeşim <laughs> oldu. için bir zevk. Tamam görmüyorsun değil mi? Dön, döndür beni bir kere. Tamam döndür. Hadi tamam. Başladı mı? Başladı. <laughs> sesime gel sesime gel. Az hadi, hadi kalk kalk kalk. Sesime gel bak. Sesime gel. Sesime gel. <laughs> evet, ne? Neyse, ben şimdi Elisa. Gel <laughs> gel. Arkadaşlar ebe olan babam oldu. Tamam. <laughs> Dur.